Merhaba sayın izleyicilerimiz. Şu an e, Kaptan İlaçlama'nın yapmakta olduğu dezenfekte uygulaması e, yapmıştı. Marka Antalya'nın Paşabahçe bölümü e, dezenfekte uygulaması yapılıyordur. Uzman ekibiyle gördüğünüz gibi her ince ayrıntısına göre uygulama yapılıyor. Ellerimizin temas ettiği yere, virüsü akar, virüs keyfi şeylere İrtibat numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış dört sıfır. Bu numaradan bize yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz.